Padişahın biri halkının vergiye karşı hangi noktadan sonra direneceklerini test etmek ister. Bunun için vezirlerini çağırır. Vezirleri huzura çıkar, saygılı bir şekilde beklerler. Padişah, "Köprülere adam koyun, geçenden bir akçe alsınlar," der. Aradan bir süre geçtikten sonra padişah vezirlerine sorar. "Nasıl, halk hayatından memnun mudur? Herhangi bir şikayet var mı?" Vezirler, "Hiçbir tepki yok sultanım." "İyi o zaman. Köprünün diğer tarafına da bir adam koyun, çıkandan da bir akçe alsın." Aradan bir süre geçmiş, padişah tekrar sormuş vezirlerine. "Var mı halinden şikayet eden?" Yok. Halkının tepkisizliğine kızan padişah gürlemiş. "Köprülerin ortasına da birer adam koyun, gelip geçeni ziksin." Aradan birkaç gün geçmiş, halktan bir tepkinin olmamasına içerleyen padişah çağırmış vezirlerini, "Halkı dinleyelim hele bir," demiş. Gitmişler köye, padişah sormuş. "Halinizden memnun musunuz? Var mı bir şikayetiniz?" Ses yok. Padişah tekrar, "Taş üstünde taş, omuz üstünde baş komam. Var mı şikayeti olan hemen söylesin," diye gürleyince arkalardan cılız bir ses duyulmuş. "Padişahım, o köprünün ortasındaki adam var ya." Demiş padişah bir umutla. "Ne olmuş o köprünün ortasındaki adama?" "Akşamları çok kalabalık oluyor, sıra uzuyor, eve geç kalıyoruz. Mümkünse bir adam daha koysanız."